Herkese selam. Videoma hoş geldiniz. Bizim evde biraz canımız sıkıldı. Dışarı çıkmak istedik. Kar şerbeti içmeye gideceğiz. Bu arada kar şerbeti ile alakalı biz buraya ilk taşındığımız zamanlarda sıcakta şerbet mi içilir gibi bir düşüncemiz vardı ve hiç denememiştik. 4-5 yıl biz kar şerbetinin hiç tadına bakmadık. Ama aslında karla yapılan ve soğuk, serinleten, rahatlatan bir içecekmiş. Sonradan fark ettik. Öyle ufak bir açıklama yapmak istedim. Zaten Adana'daki bici biciyle benzer sanırım. Oradakini hiç yemedim. Gidince size yapılışını da göstermek istiyorum.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would.
Selamlar. Biz eve geldik. Ben hemen üzerimi değiştirdim. Namazımı kılmadan önce de bir programa bakmak istedim. Bugünün programını da hallettim. Şimdi onları yapmaya geçiyorum. Arkadaşım da bizimle birlikte geldi. Bugün onunla beraber vakit geçireceğiz. Öyle ufak bir durum güncellemesi yapayım dedim.
Neyse bunu sana. Senle ben gidelim. Buzlu kahvem şahane.
Onu da buraya koyabiliriz. Bunu böyle yapsak kapağı kapanır mı acaba?
Planımız şuradaki gölgeliğe gitmek. Şimdi pikniğe geldik. De kitap okumaya karar verdik. Tripodum Allah'a emanet. <laughs> Ben Medine'ye şunu önerdim arkadaşlar. Size de öneriyorum. Bir önceki videolarımda da çok çok kez önerdim. Çok güzel. Kalan sayfalarımı bitireceğim. Geçen videoda söylemiştim ve o videodan bu yana ben hala okuyamadım. Bir şey oldu bana. Okuyamadım. <laughs> Ve Pinterest pikniği yapmaya geldik. Piknik çantamda ne var? Medine'nin hazırladığı kurabiyeler. Benim hazırladığım soğuk kahve, üzüm. Birinci sınıf okul masa örtüsü tarzında bir <laughs> sofra. Yani bardağımız. Keşke şu bardak boylarında pipetler olsa. Belki vardır ama ben hiç görmedim. Ve elma mı armut mu?
İkisi de var.
İkisi de.
Günaydın sevgili arkadaşlarım ve dostlarım. Saatlerimiz 5 civarında ve ben teheccüde kalktım. Birazcık sizinle de konuşmak istiyorum. Dün geceden böyle bir konuşma yapacağımı planlamıştım. O yüzden birkaç not aldım. Bunları göz önünde bulundurarak konuşmak istiyorum. Teheccüd hakkında konuşacağız bugün arkadaşlar. Teheccüd namazını, faziletlerini ve neden kılmamız gerektiğini size anlatmak istiyorum. Gerçekten teheccüde kalkmak çok önemli. Teheccüde ettiğimiz dualar da çok önemli. Eğer bir şeyi gerçekten çok istiyorsanız bence teheccüde kalkın. Ki şöyle bir şey de var. Bir şey istiyorsanız teheccüde kalkmayın. Bir şey olmasa bile kalkın. Hem o huzuru bulabilmek için hem de o sevabı alabilmek için bence kalkmalısınız. Teheccüd namazı nedir diye bir başlık atmak istiyorum. Teheccüd namazı gecenin son 3'te 1'inde en az 2, en fazla 8 rekat kılınan namazdır arkadaşlar. Yani sabah namazına yakın bir vakitte kılınıyor. Bazı insanlar sabah namazına belli bir vakit kaldığı zaman teheccüde kalkıyor, sabah namazını kılıyor. Sonra dualar, tesbihatlar derken zaten sabah namazı oluyor. Sabah namazını kılıp geri yatıyorlar. Ben bazen bunu yapıyorum. Bunu yaptığım zamanlarda teheccüde kalkmam daha da zorlaşıyor. Çünkü şöyle oluyorum. Ben teheccüde kalkacağım. Bir de sabah namazını bekleyeceğim. Sonra sabah namazını da kılacağım. Sonra uyumasam daha iyi olur gibi böyle bir kendime şey koyuyorum. Sonra da uyanamıyorum teheccüde. Daha kendimi alıştırabilmek için önce teheccüde kalkıyorum. İşte gecenin son 3'te 1'inde kalan o vakit ne zamansa teheccüde kalkıp 2 rekat namaz kılıp geri yatıyorum. Sonrasında da sabah namazı için tekrar kalkıyorum. Hem de işte sabah namazı çıkmasına yarım saat kala kalkıyorum ki direkt güne başlayabileyim. Şöyle de olabilir. Gece hiç uyumadıysanız da uyuyup uyanmadan teheccüd kılınabilir. Bunun hakkında bazı düşünceler var tabii ki ama illa uyumanız gerekmiyor. Tabii ki de o fazileti alabilmemiz için uyumamız gerekli. Gece çalışan bir insan için mesela ya da o gün gece hiç uyumamış bir insan için de teheccüd namazı kılınabilir. Bu konuda bir sıkıntı yok. Bunu da söylemiş olayım. Ama dediğim gibi faziletli olanı uyuyup uyandığımızda kılmamız. Bunun dışında iyi bir Müslüman olmak istiyorsak, Kaliteli bir Müslüman olmak istiyorsak teheccüd namazı kılmalıyız arkadaşlar. Farz namazlardan sonra nafile namazlarda en çok faziletli olan namaz teheccüd namazı. Biraz faziletlerinden bahsedeyim. Allah'ın özel kullarının vasıflarındandır teheccüd namazı. Duaların makbul olduğu vakittir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetin en şereflileri Kur'an'ı yaşayan, ezberleyen, taşıyan ve gece kalkıp teheccüd namazı kılandır demiştir. Ümmetin en şereflileri. Bu şerefe nail olabilmek için teheccüd kılmak gerekiyor. Ve günahların affedilmesine vesile. Yani hata yapabiliyoruz. Evet, insanız ama bunların affı için tövbe etmemiz gerekiyor. Tövbeyi de en güzel vakitte, yani teheccüd vaktinde etmemiz rızkın bereketlenmesine de vesiledir. Hayatımızda düzenli olarak teheccüd kılmalıyız bence. Bir de şöyle bir şey var. Eğer işte teheccüde kalkamıyorum, işte zorunlu olmadığı için hani bazen insan kalkamıyor. Sabah namazına kalkabiliyoruz sonuçta.
Burayı daha iyi anlatabilmek için seslendirmek istedim. Burada şöyle demek istiyorum. Yatsı namazından sonra selat-ı vitir kılmayıp teheccüde bırakırsak selat-ı vitri daha kolay uyanırız diye düşünüyorum. Çünkü zorunluluk var ve vacip olan bir namazı kılmamız gerekiyor. Hem de bu şekilde daha kolay uyanmış oluruz.
Burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta teheccüde kalkacağım diye sabah namazını kaçırmamamız. Sonuçta sabah namazı farz bir namaz. Bize emrolunmuş bir namaz. Bunu kaçırmadan teheccüd namazına da önem göstermemiz çok çok iyi olur. Böyle bir konuşma yapmak istedim. Biliyorum çok uzattım ama bunu uzun uzun anlatmak istiyordum. Hem benim için de hem sizin için de faydalı olmuştur umarım. Evet, mutfağı toplamaya geldim şimdi. Öncesinde yeğenime birazcık bir şeyler hazırlayacağım yemesi için. Sonra da mutfağı toparlayıp salon süpürmeyi düşünüyorum. Bu arada bu kıyafetle çok karşınıza çıktım. Bu aralar videolarda çok görüyorsunuz, farkındayım. Çok rahat ettiğim için bunu giyiyorum. Sıcaklarda en rahat olanı bu oluyor. Biraz daha ince olduğu için.
Şimdi bir milkshake yapacağım. Temizlik yaparken videoyu bir yerden sonra durdurdum ve sonra ben kendim devam ettim. Çünkü hem yavaş ilerliyordum hem de çok sıcak olduğu için dayanamadım. Evet, ben de milkshake'imi alıp geçip biraz dinleneceğim. Videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ben bu şekilde video çekeyim. Şalımı yapmadan git. Ah, kapağını açma, tamam mı? Ne oldu? Ayağını vurdu. Musab iyi misin? Evet, kitaplarımız var. Aa, bunu piknikte söyleyeyim, kapat. Sen bunu fırında ne kadar pişirdin?
Bu et kaç saatte fırında kaldı?
2,5 saat.
Böyle. Bu bunun kapağı değil Medine.
Nerede anne? Anne nerede?
Asperox istiyor annem.
Nerede?
Orada balkonda asperox şeyin altında.
Şeyin altı çok açıklayıcı oldu.
Hayır, o değil.
Anne hangi balkonda?
Arkada.
Hangi yer?
Orası ön.
Bence burası. Kapandım, ben bundan emin değilim.
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon. Dikkatim dağıldı.